Revitdaşlar, daha önceki videomuzda şu saçaklı tonozlarımızı yapmıştık. Şimdi burada bir yarım kubbeyle çatımızı oluşturacağız. Şimdi çatıları oluştururken, yani kubbe türü çatıları oluştururken ya çatı kalınlığını çok ince yapmak lazım yahut da onu duvar gibi çalışmak lazım. Ben size çatı kalınlığını azaltarak bir çalışma göstereceğim. Duvarı daha önce gösterdiğim için. Architecture, Component, Place a Component, Load Family. Bizim burada kullandığımız family US Metric. Mass altında bulunan hazır bir dome var. Onu alalım ve buraya getirelim. Şayet sizin Massing Site'da şu kapalıysa bu şeyi göremezsiniz. Massing'i göremezsiniz. Mutlaka şunu açmanız gerekiyor. Bunun doğru yerleştirme yeri de burasıdır. Buraya getirdik, koyduk, Escape ile çıktık. Şu bizim massing olayında şuradaki mesafemiz sanıyorum 6600 müydü? Evet, 6600, 3300 olması lazım şunun yarı çapının ve yüksekliğinin. Onları ayarlayalım ve 3 boyutta bir bakalım. Evet, massing olarak görüyoruz. Şimdi bunu çatı yapmak için iki yöntem var. Birincisi Architecture Roof altında Roof by Face çalışabiliriz. Veya yine Massing altında Roof olarak da çalışabiliriz. İkisi de aynı şeyi yapacaktır. Farz edin roof yaptık. Burada dikkat edeceğimiz olay face at top of the roof değil de bunu belki face at the bottom of the roof olarak almakta fayda var. Bir de kullanacağımız çatı tipini edit ederek şuradan başka bir çatı, ince çatı dedik. Onu edit ederek kalınlıklarımızı mümkün olduğu kadar aza indirelim. Mesela ben burada 1 milim roofing, 1 milim structure ve 1 milim render yaptım. Aksi takdirde köşelerde problem ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi şu yarımı seçtik. Create roof dedik. Şu yarımı seçtik. Create roof dedik. Gördüğümüz gibi buralarda bir problem çıkmıyor. Ama biz Bunun yerine şöyle bir şey yapsaydık, yani şu şöyle bir çatı koyup şunu da tekrar alta aldık. Create roof deseydik şurada bir kalınlık ortaya çıkıyor. Onun nedeni de işte şeyden dolayı, çatı kalınlığının plumb yani şakül olarak kesilmesinden dolayı olan olay. Benim tavsiyem buradaki şeyimizi, çatımızı face bottom of the roof olarak seçip işte incecik bir çatı kalınlığıyla yaratmaktır. Editlemeden yaptığımız için yine burada çıkmıştı. Onları şuradaki ince çatı şeyiyle yeniden yaptık. İşte toplamda 3 milim kalınlıkta geride problem bırakmadan olayı çözmüş olduk. Yapabileceğimiz son bir hareket belki şu şeyleri, geometrileri birleştirmek olabilir. Onun da dışında başka bir şeye girmeyeceğiz. İçlerindeki olaya da girmeyeceğiz çünkü onlar ayrı bir başlık altında çalışılacak. Sadece biz dış görünüş olarak çatılarda neler yapabiliyoruz ve ne şekilde çalışabiliyoruzun alternatiflerini araştırmaktı Revit'taşlar.